Günaydın. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Güzel bir cumartesi dilerim hepinize. Ve bugün de sizlerle çok özel bir konuyu konuşuyor olacağız. Hem erkek hem kadınları ilgilendiren genetik gözaltı morlukları ve bunun tedavisindeki eyelid denilen yöntemin yeri, nasıl uygulanıyor, nasıl yapılıyor? Ve başka?
Evet. Ve aynı zamanda metabolik sendrom ve insülin direnci hastalığını konuşuyor olacağız. Aynı şekilde erkek ve kadınları doğrudan ilgilendiriyor. Hadi bakalım başlayalım hocam.
Başlayalım.
Hem morarmaların tedavisinde hem de bir yerden sonra, yani çoklu seanslar sonrasında o bölgede ince kırışıklıkların ve çizgilenmelerin tedavisinde de etkili olduğunu gördük.
Alt çenenin yüze göre onun yaşı için uygun bir pozisyonda olup olmadığı, üst çenenin ve üst çene dişlerinin yine yaşına uygun pozisyonda olup olmadığını değerlendiriyoruz.
İnsülin rezistansının e, özellikle erkeklerde, bayanlarda da öyle ama özellikle erkeklerde daha e, fazlaca gündeme gelmesi ve bozulması.
Sevgili izleyiciler, yine stüdyomuzda güzel konuklarımız var ve özel güzel konuları konuşacağız. Ee, beslenme uzmanımız Gülşen Altın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ve dermatoloji uzmanı Doktor Aslı Tokmak, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, o zaman ben ilk sorumla başlayayım yine. Estetik güzellik olunca yine çok heyecanlanıyorum.
E tabii programdan önce de zaten ne konuşacağız diye bahsederken de merakla bunların cevaplarını almak istiyorum diyordunuz.
İlk sorumu hemen. Evet. <laughs> Aynen öyle.
Buyurun tabii ki.
Evet Aslı Hocam, tekrar hoş geldiniz. Şimdi gözaltı morlukları çok fazla soruluyor. Kendi danışanlarım da bana soruyor. Tabii ki bizim alanımız değil, dermatolojinin alanı kesinlikle. Gözaltı morlukları geçebilir mi? Yani buna ilişkin yapılabilecek herhangi bir tedavi var mıdır?
Göz etrafı deri rengisinin, rengindeki koyulaşma ve morarmaların nedenleri farklı. Öncelikle bu nedenleri konuşmak gerekiyor. Bunlardan ilki göz altındaki çukurlaşmaya bağlı olan renk koyulaşması ve morarma. Bu yaş ilerledikçe yüzün kemik yapısında ve cilt altındaki tutucu bağlardaki değişikliklerden dolayı göz altında bir çukurlaşma meydana geliyor. Bu çukurlaşma da bir yerden sonra derinin renginde koyulaşma ve morarma şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunun tedavisinde bu çukur olan alana gözaltı ışık dolgusu dediğimiz yöntemi sıklıkla uygulayarak bir miktar o koyu halkaların giderilmesine yardımcı oluyoruz. Diğer nedenlerden bahsedecek olursak da bir tanesi genetik, diğeri de edinsel faktörler. Edinsel faktörler arasında hepimizin aklına geldiği üzere uykusuzluk, aşırı uyuma, aşırı tuz tüketimi, güneşe aşırı maruziyet. Bunlarda da altta yatan nedeni ortadan kaldırmak birinci hedefimiz olmakla beraber yine pigmentasyonu azaltıcı tedaviler uygulamaktayız.
Genetik göz etrafı morluğu ise e, çok daha farklı bir olay. Burada göz etrafındaki kılcal damarlarda e, kan akışının yavaş olmasına bağlı olarak kan bu damarlarda birikip gölleniyor. Bunun sonucunda uzun süre sonrasında da deri renginde koyulaşma ve morarmaya sebep oluyor. Biz burada genetik göz etrafı morluklarında son dönemde çok güncel olan, çok popüler olan eyelid tedavisini başarıyla uygulamaktayız.
Eyelid dediniz. Eyelid'i tabii Gökçe mutlaka e, soracaktır. Nedir, nasıl bir tedavidir ama ondan öncesinde güzel bir noktaya değindiniz. Ben oranın biraz açılmasını isteyeceğim. E, genetik olan e, gözaltı morluğundan bahsettik. E, burada daha çok damarlardan kaynaklı durumlardan, aslında bir nevi kan damarları yoluyla beslenememekten yine bahsediyoruz. Bir de doğuştan renk, e, ten rengimizden kaynaklı farklılıklar oluyor. Hani çoğunun dirsekleri, göz çevresi gibi bölgeler bir ton daha koyudur. Bunu bahsetmiyoruz değil mi? Orayı bir açalım.
Yok, hayır.
Yani derinin kendi doğaldan gelen rengi değil.
Burada hayır.
Heh, evet.
Bu tamamen e, tabii ki deri rengi açık olan kişilerde, ince derisi olan kişilerde bu koyu halkalar daha belirgin oluyor. Ama asıl buradaki e, olay damarın e, içerisinde kan akışının yavaş olması. Yani oradaki kılcal damarlarda, göz etrafındaki o e, dolaşım sirkülasyonunu sağlayan damarlarda e, kan akışı yavaş. Buna bağlı damarda kan birikiyor. Zaman sonra o birikme arttıkça orada deri altında e, biz onu deri e, renginde koyulaşma, e, morarma şeklinde görüyoruz.
Ve bunun için de aile tedavisi güzel bir yer aldı artık diyor.
Evet, eyelid tedavisi e, göz kamaştırma anlamına da gelen e, karboksiterapi yöntemi. Aslında bir karboksiterapi yöntemi. Şimdi karboksiterapiden biraz bahsedecek olursak, e, yaklaşık yirmi yıldır e, farklı alanlarda, özellikle laparoskopik işlemlerde etkili ve başarılı bir şekilde uygulanıyordu. Ancak bu işlemde basınç yüksek olduğu için göz etrafında bunu uygulayamıyorduk. Bu konudaki açık kapatılarak cihazın basınç ayarı yapıldı ve bundan sonra artık günümüzde göz etrafındaki renk koyulaşmalarında, morarmalarda kolaylıkla ve güvenli bir şekilde uygulamaktayız. Hatta şöyle söyleyebilirim, Türkiye'de genetik göz etrafı morarmasında uygulayabildiğimiz tek tedavi yöntemi.
Peki. Ee, ve Gülşen Hanım'a da bir şeyler e, soralım.
Evet Gülşen Hoca.
Benim söyleyeceklerim var orada çünkü. E, ondan sonra ailete devam edelim isterseniz.
Tabii ki.
Buyurun.
Ee, şimdi insülin direnci ve metabolik sendrom dedik aslında bugün konuşacağımız konular arasında çok fazla, özellikle erkekler arasında yaygın bir hastalık, bir problem.
Gülşen Hanım, bu benim baskımla olan bir şey.
Öyle mi?
Sürekli hep kadınları, yok menopozda kadınlar, yok yaşlıkta kadınlar.
<laughs> Evet.
Ya bu erkekler, onların bir insülin direnci yok mu? Onların göbeği yok mu? Niye hep bu kadınlar kendine bakar diyerek, onun için programımızın açılışı anonsunda da erkek ve kadın dedik. Erkeklere biraz daha eğilebilir miyiz bugün?
Ya şöyle e, aslında tabii estetiğin e, siz de biliyorsunuz ne erkeği ne bayanı var. Ama e, sanki tabii biz bunları böyle hep anlatırken e, bütün uygulamalar sanki daha çok kadına yapılıyormuş gibi e, hep gündeme geliyor. E, Ama son dönem e, gerçekten e, her yani insan ömrü uzadıkça bir takım sorunlar da beraberinde geliyor. Çünkü yaşam uzuyor ve yaşam uzadıkça özellikle günümüzde E, maalesef ki yeteri kadar doğru beslenemediğimiz için veya günümüz şartlarında aşırı stresten e, birçok da aslında yan faktör dediğimiz etkenlerle birlikte e, sorunlar meydana geliyor. Bunlardan da en hani e, sık olan bir tanesi yoğun stresle birlikte insülin rezistansının e, özellikle erkeklerde, bayanlarda da öyle ama özellikle erkeklerde daha e, fazlaca gündeme gelmesi ve bozulması. Dolayısıyla erkeklerin sorunu e, kilo alma sorunu ve beraberinde insülin direnci rahatsızlığı çok çok fazla artmış durumda. Bu rahatsızlık yine de aslında çok da bilinmiyor diyebilirim. Yani ne zaman kişi şeker hastası oluyor, o zaman daha ciddiye alınıyor. Aslında çok öncesinden bizim e, tıpta hani önleyici e, olarak yapmamız gereken birçok şey varken e, insülin direnci maalesef son aşamada e, tanısı konuluyor ve zaten şeker hastalığına çok yakın olmuş oluyor. Çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız bütün dünyada ama.
Peki insülin direncimizin olduğunu nasıl anlarız? Hani bazı sebepler bizi doktora götürür.
Çok güzel. Hı hı.
Ne gibi şikayetler varsa izleyicilerimizin doktora veya böyle bir duruma, beslenmeyle ilgili bir durumu var, başka bir şeyin diye başvursunlar.
Ya çok, evet. Ya şöyle aslında çok basit. Hani önce görseli söyleyeceğim.
Buyurun tabii.
Böyle aynaya yan bir şekilde geçtiniz ve göbek aslında sizin göğüs hizanızdan çok önünüzde çıkıyorsa ve bir gömleğinizi giydiğiniz vakit e, gömleğin hizasından belirgin bir şekilde çıkıyorsa bu görseli. Ama asıl fiziksel olarak, e, fizyolojik olarak e, hissetmeniz şu: ağzınızdaki kuruluk, e, yemek sonrası hemen kişinin uykusu gelmesi veya gerçekten hani tüm böyle doğru yemesine e, rağmen hani diyelim ki doğru yedi ve doydu, kalktı, on beş dakika sonra tekrar bir şeyler yeme hissiyatı oluştu veya e, inanılmaz derece bir tatlı isteği, kendisini durduramaz bir şekilde bir tatlı isteği ve genellikle bu da gece nükseder. Çünkü gündüz biraz meşguliyeti var. Gece sürekli e, buzdolabının böyle hani fare gibi, buzdolabı faresi gibi sürekli girip çıkıp yemek yeme. Kendini e, Doygun hissetmeme hali. Bunlar aslında çok belirgin ve sonra da e, sabah e, çok kötü kalkmak, yani yorgun, biraz baş ağrısında ve e, halsiz, inanılmaz bir halsizlik.
Depresyon.
Evet, depresyon. E, tabii o birazcık daha hani erkeklerde de oluyor ya, erkek itiraf etmiyor. Yani sizler biraz itiraf etmiyorsunuz. Kadın ben depresyondayım diyebiliyor da ama erkek hani çok onu itiraf etmiyor. Sadece onların ifade şekli şu: hocam çok yorgun hissediyorum, sabah çok rahat kalkamıyorum. O yüzden bunu hissediyorsa o zaman şunu düşünmesi lazım. Gerçekten acaba bende bir insülin direncim var? En önemlisi tabii genetik olarak ailede herhangi birinin, özellikle birinci derecede anne, baba, amcada bir şeker hastalığı var mı? Bu baz zaten yani genetik olarak.
Evet, bunu biraz daha açacağız biraz daha. Mutlaka Gökçe Hanım bununla ilgili sizlere sorular olacak. Ben biraz daha eyelid'e dönmek istiyorum. Ee, evet, bir karboksiterapi yöntemi dedik. Ee, yıllarca bu karboksiterapiler kullanıldı ama farklı bir cihazla, e, uygulamayla, basınç değerlerle e, bir yerdeyiz, buradayız. Ee, eyelid'in biraz mekanizmasını, o cilt altında neler yaptığını, nasıl o genetik morluğu ortadan kaybettiğini e, mekanizma olarak biraz anlatabilir misiniz?
Bahsedelim.
Tabii.
E, eyelid ile cilt altına, göz etrafındaki cilt altı dokuya e, verdiğimiz karbondioksit ile o bölgede mikrovasküler alanda, yani damar içi bölgede asit baz dengesini asit tarafına kaydırıyor. Ve bölgeye vücut kompans, bunu kompanse etmek adına e, daha fazla bir kan akışı sağlıyor. Ve bölgedeki e, oksijen hemoglobinden ayrılması teşvik edilerek dokunun oksijenlenmesi artırılmış oluyor. Ve bu sayede de e, çoklu seanslar sonrasında, o yüzden hani birkaç seans yapılmasını öneriyoruz. Çoklu seanslar sonrasında da e, bölgede yeni damar oluşumunu görüyoruz. Yani neovaskülarizasyon dediğimiz yeni damar oluşumu oluyor. Bu neyi sağlıyor? Hani önceki damarların kan akışı yavaştı, bozuktu.
Akışkanlığı bozuktu.
Şimdi yeni damarlar oluşarak, daha akışkan damarlar oluşarak biriken, yani kanın biriktiği damarlardan yeni damarlara kan akışının sağlanmasını sağlıyoruz. Hatta şöyle bir şey var, bu aynı zamanda bölgede kolajen üretimini de stimüle ederek hem morarmaların tedavisinde hem de bir yerden sonra, yani çoklu seanslar sonrasında o bölgede ince kırışıklıkların ve çizgilenmelerin tedavisinde de etkili olduğunu gördük.
Müthiş. Çok kısa bir ara verelim. Şimdi sıra Çok Yaşa Her Yerde bölümünde. Bir bakalım bu hafta neler oluyor.
Merhaba, ben Profesör Doktor Fulya Özdemir. Bugün size yüz büyümesinden bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla e, çocuklarımızı e, bebeklikten e, yavaş yavaş ergenliğe doğru geçerken çok fazla inceleyemiyoruz. Birçok başka problemimiz de oluyor. Fakat e, işte okul diyelim, e, onun dışında arkadaşlarla problemleri, gelişimsel başka sağlık e, sıkıntıları ama dişleri de mutlaka ihmal etmeden e, bir diş hekimine önce yedi yaşında, Ondan sonra da daimi dişlenme sırasında on bir yaş civarında mutlaka bir muayeneden geçmemiz lazım. Ağız sağlığıyla ilgili diğer şeylere, yani işte çürüğü var mı, dişleri sağlıklı mı, güzel fırçalayabiliyor mu? Bunları zaten hep kontrolden geçiriyor olmamız gerekir ama ortodonti açısından da bu dediğim iki zamanda, yani bir yedi yaş civarında süt dişleriyle daimi dişler değişmeye tam başladığı zaman, bir de on bir yaş on iki yaş civarında daimi dişlenme bitmeye yakın mutlaka bir ortodontist tarafından değerlendirilmesi lazım. Şimdi burada bizim konumuz sadece dişler olmuyor. Yani çocuğu biz muayene ettiğimizde sadece dişlerine bakmıyoruz. Onun dışında bizim kliniğimizde kapıdan girdiğinden itibaren boyu, postürü, yaşına uygunluğu, duruşu, eğri bir duruş var mı, boynunu tutuşu, kamburluğu var mı? Bütün bunlar çene pozisyonlarını ve dişlerin kapanışlarını etkileyen etmenler olabiliyor. Biz çocukları muayene ederken sadece önden de bakmıyoruz. Yani ağız içine baktığımız gibi sadece yüzüne ön bölgeden bakmıyoruz. Yandan da bakıyoruz. Sağ ve sol yanlardan bakıyoruz. Alt çenenin yüze göre onun yaşı için uygun bir pozisyonda olup olmadığı, üst çenenin ve üst çene dişlerinin yine yaşına uygun pozisyonda olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bu değerlendirmeleri bir ortodontist yapmasa da bazen eğer durum çok şiddetliyse hastalarımız da çocuklarındaki normalden sapmaları fark edebiliyorlar. Şimdi e, bu dediğim yaşlara kadar genelde yüz büyürken öncelikle üst çene, e, bu burnun da yer aldığı e, üst çene kompleksinin daha hızlı büyüdüğünü, daha çok büyüdüğünü görüyoruz. Fakat bu yaşlardan sonra daha çok üst çene e, daha az büyümekle beraber alt çene büyümesi hızlanmaktadır. Yani eğer bu yaşlarda alt çene zaten ileride gibi bir görüntü varsa daha ileri dönük üst çenenin daha çökük kalacağını ve alt çenenin gittikçe biraz daha belirgin olacağını tahmin ederiz. Ve ona göre bir takım tedavilere erken yaşta gireriz. Bazen ise alt çenenin geride olduğu, üst dişlerin daha belirgin olduğu, hatta bazen çocukların arkadaşlarının bir takım acımasız e, onlara doğru işte tavşan dişli vesaire gibi e, betimlemelerine maruz kalabildikleri durumlarla da gelebiliyor hastalarımız. Eğer böyle bir durum varsa o zaman büyüme gelişimi kullanarak alt çenenin bundan sonraki daha hızlı olacak büyümesini kullanarak, belki üst çenenin de büyümesini biraz da biz frenleyerek, geri kalan rezidüel büyümesini de yapmamasını sağlayarak e, bir takım apareylerimizle yardımcı olabiliyoruz. Bizim elimizdeki apareyler çoğunlukla hastanın çerçeve yüzünün tipini ve şeklini ve birbirine olan oranlarını çok fazla etkileyebilecek apareyler değil. Ama apareylerimiz ne yapıyor? Apareylerimiz çocuğun dişlerinin, yani üst çene önde, alt çene geride diyelim. Üst dişler önde, alt dişler geride, tavşanımsı bir görüntü var, hoş olmayan, güldüğü zaman dar böyle, sadece ön birkaç dişin göründüğü, sanki arka bölgede diş yokmuş gibi bir görüntü varsa eğer, bizim apareylerimiz bu görüntüyü tamamen ortadan kaldırabiliyor. Geniş bir gülümseme verebiliyoruz çocuğumuza. Üst dişlerle alt dişleri karşılıklı düzgün bir şekilde getirebiliyoruz. Fakat dediğim gibi çerçeve kemiklerin büyüklüklerini, şekillerini, birbiriyle olan ilişkilerini çok çok fazla değiştirmeden yapıyoruz bunu. Yani ben veliler bana bahsettiğim soruyu sorduklarında şöyle diyorum. Evet, dişleri düzelecek, dudaklarının duruşu düzelecek, başkalarının alaylarına maruz kalacak görüntü tamamen ortadan kalkacak. Ama tabii ki tam olarak kemikler normal yerlere gelmeyebilir eğer çok şiddetliyse vakamız. Bu durumda hastalarımızın her zaman ileriki yaşlarda çene kemiklerini de normal olması gereken yerlere almak üzere cerrahi bir takım tedaviler geçirmeleri mümkündür.
Evet Aslı Hocam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kırışıklıklarla ilgili neler yapabiliyoruz?
Ee, şöyle, göz altındaki kırışıklıkların tedavisi bildiğimiz üzere biraz zor ama imkansız değil. Ee, botoks tedavisi, evet, kırışıklık tedavisinde sıklıkla uyguladığımız bir yöntem, tedavi yöntemi. Ancak göz altındaki kırışıklıkları botoks ile giremiyoruz. Yani botoks tedavisi uygulayamıyoruz. Ee, riskli bir bölge olarak geçiyor. Ee, bu anlamda buradaki kırışıklıkları azaltmak, e, zayıflatmak anlamında kolajeni artırmaya ihtiyacımız var bu bölgede. Bunu da ya mezoterapilerle ya da işte eyelid tedavisiyle, aslında morarma için uyguladığımız eyelid tedavisiyle e, ince kırışıklıkların ve çizgilerinde tedavi, yani faydası olduğunu göstermiş olduk, görmüş olduk.
Aslında bu şöyle bir şey gibi. E, ketojenik diyette bakıldığında epilepsi hastaları için ilk etapta yapılıyor. Ama sonrasında bakıyorlar ki aa, ketojenik diyet kilo verdiriyor.
Evet.
Aslında belki onun gibi değil mi dediğiniz?
Sonradan fark edilen bir şey aslında.
Evet.
Aslında mekanizmasını düşününce yani oksijen artıyor, kanlanma artıyor, kolajen üretimi stimüle oluyor. O bölgede bir e, bağ dokusu yapılanması var. Bunların hepsi üst üste binince e, kaçınılmaz son. Yani kırışıklıkların azalması.
Şimdi göz çevresiyle ilgili aslında ben de bir iki katkı sağlamak istiyorum ama ondan öncesinde takıldığım bir yerde kaldım.
Ee, bu insülin direnciyle alakalı, onun için Gülşen Hanım'a önce bir sorumu sorayım sonra. Ee, insülin direnciyle alakalı fiziki durumu bahsediyordunuz. Dediniz ki aynaya dönün, yandan göbeğiniz göğsün önüne çıkıyorsa insülin direnci vardır. Şimdi e, bu yediğimiz içtiğimizden dolayı ve gerçekten insülin, normal dengeli yiyoruz ve insülin e, direnci varı mı gösteriyor, yoksa her şu anda izleyicilerimiz bunu dinleyenler aynaya dönüp bakarsa Allah bilir bizim ülkemizde yüz doksan erkek göbeğini göğsünün önünde görür. Hepsinde insülin direnci var mı?
Göbeği önde çıkmasıyla birlikte ağız kuruluğunu çok hissediyorsa beraberinde ve, ve gerçekten doymak bilmeyen bir açlığı olursa yemek yemesine rağmen aslında en önemli kurallardan, yani semptomlardan bir tanesi bu oluyor.
Hı, beraberinde.
Ve yemek sonrası mutlaka tatlıyla bitirme ihtiyacı hissetmesi. Çünkü hücre orada sürekli hani yemesine rağmen bana şeker ver diye arka taraftan sürekli konuşuyor ya, işte bu e, bunun en büyük işareti oluyor yani bu anlamda. O yüzden en e, önemlisi mutlaka burada hani her e, izleyiciye kırk yaş üstü ki çok daha erken, yani geçen hafta on sekiz yaşındaki daha girmemiş bir çocukta e, insülin direnci, yani açlık insülini yirmi beş çıktı ve karaciğer yağlanması.
yirmi beş diyorsunuz, yüz onu gördüm.
Tabii. Ha, yüz, evet, yüz on, yüz on da var.
Tabii on dokuz yaşında bir kız, yüz ondu.
Ya o kadar gerçekten yüksek oran.
Evet.
Dolayısıyla şunu yapılması lazım. Ee, açlık şeker bizim için baz değil. Açlık şeker, tokluk şeker, açlık insülin, tokluk insülin. Mümkünse yani otuz dakika, altmış ve doksan dakikalarda alınması gerekiyor ki net tabloyu görelim. Yani beraberinde de bir karaciğerde yağlanma zaten hani gözüküyor. E, bütün o okumayı tam yapılması gerekiyor. Yani burada çapraz okuma dediğimiz bu okuma yapılma, ama bir tek açlık şekere bakarak hani burada herhangi bir şey yok dendiği zaman o zaman e, zaten tren kaçıyor. Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor.
E, Eyelid'i konuşurken e, mekanizmalarına bahsettik. E, bir de bu işlemin e, süreci, ne kadar süre aralıklarla yapıyoruz ve ne kadar bize bir koruculuk sağlıyor. Ara ara bir desteklemek lazım mı? Bu konuda bir bilgi verebilir misiniz?
Şöyle, ondan da şu şekilde bahsedeyim. Önce işlem nasıl yapılıyor? İşlem sırasında herhangi bir genel anestezi uygulanmıyor. Çünkü basınç ayarı yapıldığı için cihazla öyle ağrı, acı hissi vermiyor. Sadece gazdan dolayı hafif bir yanma hissi olabiliyor. İşlem sırasında cilt altına, göz etrafındaki cilt altına karbondioksit verdikten sonra göz etrafında, evet, bir iğne yardımıyla veriyoruz bunu.
Bir iğne yardımıyla tabii ki.
Göz etrafında bir balonlaşma, yani bir e, deride bir balonlaşma, ödemlenme, hani şişme e, meydana geliyor ama bu hemen geçiyor. on dakikada tamamen sönüyor. Günlük hayatına devam edebiliyor kişi.
Seans aralıkları ne kadar sürede bir?
E, bir hafta arayla e, ortalama yedi seans yapıyoruz.
Yani bunun kalıcılığı da tabii ki kişiden kişiye göre değişmekte. Kendisini ne kadar sağlıklı koşullarda yaşatıyorsa bu işlemin sonucundan mutlu olma süresi de o kadar uzun olacaktır. Bu bir yılda olabilir, üç yılda olabilir. Ama tekrar gereksinim duyduğunda tekrar uygulanabilen bir yöntem.
Gülşen evet. Hocam de metabolik sendrom da demiştik. Metabolik hı hı. sendrom dediğimiz noktayı da biraz açmak gerekirse işte açlık insülin on ve üzeri, trigliseridi yüz elli ve üstü, total kolesterolü iki yüz ve üstü, L D L'si yüz yirmi ve üstü olan kişilerin metabolik sendrom dediğimiz bir duruma giriyorlar. Ee, özellikle de erkekler başta olmak üzere işte on kişinin yedisinde de maalesef karşılaşır durumdayız. Ee, bu kısmı da biraz açabilir misiniz? Buna ilişkin insülin direnciyle çok birebir aslında semptomları ama yüksek kolesterolle de birlikte seyir ediyor. Ee, uyguladığınız herhangi bir uygulama var mı? Ee, beslenme ve artı bölgesel incelme uygulamalarıyla nasıl e, tedavi edebiliriz?
Öncelikle mutlaka işte tahlil olacak. Buna göre bir beslenmesi e, uygulanması gerekiyor. Ancak beslenme biraz böyle oturup ve dengeye soktuğumuz andan itibaren evet o göbek bölgesi, hani şöyle düşünelim erkekte de bacaklar ince, e, burada kalın bir gövde ve üstüne hatta dökülen bir göbek bölgesi oluyor. Şimdi kişi kendi kendine diyet yaptığı zaman veya normalde de diyet yaptığı zaman bacaklar daha çok incelip buradaki gövdedeki yağ çok sert, karaciğer yağlanması, insülinden kaynaklı çok sert bir yağ dokusu olduğu için burası erimiyor. Ee, zaten bir de vücutun şöyle bir yapısı var. Vücut sıcak bölge, hareketli bölgelerden yağı eritir diyet olursa. Sert yağlanmalarda onun için zor bir bölge ve kendinin de olağanüstü bir efor sarf edeceği için oraya çok yaklaşmaz. Çünkü emek sarf edecek ve çok daha fazla enerji sarf edecek. En hareketli yerler neresi? Kolumuz, bacağımız. Bu bölgelerden fazlaca inceldiği zaman o zaman tabii görüntü tablo daha da kötüleşiyor. O yüzden mutlaka burada radyo frekans, yüksek radyo frekansları kullanıp o göbek bölgesindeki yağı sıvılaştırmak önce, yani bir wok tavanın üzerine yüksek bir ateşe e, sert ve buzlanmış bir tereyağı attığımız vakit sıvı hale getirip, a, vücut çünkü akıllı bir mekanizma, nerede kolay ve sıvı hazır enerji alabileceği yer varsa gidip oradan hemen tüketmeye başlıyor. Ne oluyor? Bu sefer öncelik karın bölgesindeki yağlanma. Oradan kaybetmeye başlıyor. Güzel olanı da bu. Dolayısıyla kişi kilo verirken kendisinin göbek bölgesine gittiği görünce yüksek bir motivasyonla bu sefer işte o diyetini ve o yaşam tarzı değişikliğini çok severek uyguluyor. Çünkü o gitmesi istediği, onu rahatsız eden bölge gidiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımlarınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz
Yine güz-
Çok güzel bir sohbetti.
teşekkür ederiz.
evet, güzel bilgilerle güzel bir program oldu. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, bu haftaki Çok Yaşa'nın sonuna geldik. Hoşça kalın.
Çok yaşayın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.